Nasıl yaptın orayı? Onu yapar mısın?
Buraya yazacağım. Her şey ama bu siyah. Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir içerik yapıyorum. Utandılar biraz. En yakın arkadaşlarımdan en çok beni kim tanıyor yarışması yapacağım. Ee, hiç, yani en çok Tuana iddialı herhalde.
Evet ben kazanacağım.
Biz hemen hiçbir şey bilmiyoruz.
Tuna iddialı. Ben size arkadaşlarımı tanıtayım. Tuna, Tuana, Eymen.
Merhaba.
Şimdi ben onlara...
Diplo merhaba.
Şimdi ben onlara sorular soracağım. Ve onlar da yazıp gösterecekler.
Evet.
Çok fazla kağıt harcamak istemediğiniz için telefondan yapacağız bunu.
Fark etmez.
Tolga da arkadan <laughs> puan olanları şey yapacak. Siz kopyalaşmayın. Ben size hiç güvenmedim şu an.
Hayır hiçbir şey Allah çarpsın hiçbir şey söylemedim.
Tamam. Şimdi ben sorularımı sormaya geçiyorum.
WhatsApp'tan mesajlaşacağız biz.
Şimdi ben sorularımı sormaya başlıyorum. Ay çok heyecanlandım. Nasıl random atarım?
Tam bunu biliyoruz ya.
Gözüküyor.
Kaç saniye veriyorsun ama bu
Hayır o
Abi
sorular için?
gözükmesin.
iki saniye kaldı hemen. Bir, iki.
Hadi.
Oha hayır Tuna. Kaç saniye veriyorsun bize? 15 saniye ideal
10, 10
Ben
bence.
saniye verin.
veriyorum lan. 15 saniyeniz var hadi.
E WhatsApp'a girip baksam şu an ne olacak?
Hayır bakma. Göster hadi. Yazdın mı?
Yazdım.
Göster.
Göstereyim mi?
Göster. Tamam hepsi doğru bildi. Hepsini tik atabilirsin. Tolga da arkadan e, bilenlere tik atıyor. En sevmediğim yemek.
Ha. Ben-
Bunu bilmezsiniz ben bile biliyorum oğlum bunu.
Evet ya Tolga biliyor harbi.
Yaptım.
Bunu bunu biliyoruz ya galiba.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5 göster.
Bence Tuna bilemeyecek. Oh ben göstermiş.
Bana gösterin.
Aa bekle ben yanlış yazdım ben bunu.
Ne yalan?
Ne yazdı?
Bekle kafam karıştı, kafam karıştı, kafam her şey karıştı.
Ispanak yazdım.
Tamam.
Tamam o zaman Tuna, Tuna her şey hepsi doğru.
Bu ikisi bildi. Evet.
Tuana bu Tuna tam bu.
Bekle travmaları karıştı, travmaları karıştı.
Daha geçen Evet. İnsanların bana yapmasından en sinir olduğum şey ne?
Ne bileyim ben gel.
Ben burada bunlar seçmeli. Ben hangisini en çok beğenirsem onu seçeceğim.
Ne?
Kaç saniyemiz var?
Oba.
Aynen.
Oha! Allah.
Bir.
Dur.
iki.
Dur bir yazalım ya biz de. Ben yazdım da yani Tuna dedi.
Sen biraz düşünün.
Hemen yazsın.
Bazı sorular öyle seçmeli, çoktan seçmeli.
Bilmiyorum.
Hangisi en
Rastgele yazdım.
Emojiyi bulamıyorum.
doğruyu şey yaparsa.
Emojiyi bulamıyorum.
Bilmiyorum valla.
Anladım ben ne
Hadi yapıyoruz.
Hadi.
yaptım.
Hepinizi tokatlayacağım. Çok hırslıyım.
En sinir olduğumu seçeceğim bu arada aralarından.
Bilmiyorum ben.
Tamam yaptın mı?
Tam yaptım.
Tamam gösterin.
Ne? Ya a-
Okusana. Kameraya gösterin.
Hadi
Ben sadece okuyorum.
Ha okey tamam.
Okuyun.
ben mi okuyayım? Kim okuyor?
Evet şuradan.
Tolga okusun ya. Tolga da ses değil mi? Tolga okusun yazdıklarımızı.
Oku.
Konuşurken sinirlendirilmesi.
Bu ne?
El şakası ve çoğu şaka. Ne?
Çoğu şaka.
Bu ne?
Ha. Zorbalamak veya ok bırakmak
E, şey işte.
Bir dakika.
aynı şey sayılır.
Aynı şey söyleyeceğim.
Sen beni çok zorbalıyorsun. Sana sinir olmuyorum. O neydi? Bu kanka şakadan nefret ederim bu arada.
Sadece Tuana mı kazandı?
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Sadece, sadece Tuan...
Şakadan nefret ederim.
Biliyorum.
Arı var arıya bak.
Ananı satayım.
Bakma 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 bakma.
Nerede o?
Bak tüylerim diken diken oldu.
Tamam görmemiş. Görmemiş gibi davranıyoruz.
Sadece Tuana'ya
Nerede o?
Arı şimdi o- 15'in üstüne bak görüyor musun?
verdim orada. Oğlum kocaman bir şey.
Kanka bakamam.
Yapma.
Tolga 15'in
Bakarsam çığlık atarım.
Nerede o?
Çok Oğlum o şey
üstünde Tuana 15'in üstüne çıktı.
Bakarsam çığlık atarım.
şekil şekli pole.
15'in üstüne çıktı.
Bir kontrol edelim. Emin Emin aşağı Emin aşağıda Emin aşağıda.
Cidden büyük bu arada. Bir bak bir bak.
Nerede?
Arı on,
Nerede?
Bak
Bakarsam bağırırım.
15 lira al.
bak şurada.
Arkamdaysa söyleyin ben.
Ananı sikeyim.
Kanka ölüyor. Kanka sen de.
O ne?
Git.
Soruyorum. Fobim olan şeyler.
Peki bu olmadı mı?
Ya.
Ben tanıyorum.
Fobim olan şeyler.
Ben.
Ya bu belli
Fobim.
Ben tanıyorum.
Oğlum fobi ne var
zaten ha.
Bu arada şey e, herkes aynı şeyi bilmediği için hani en bir tanesini bilen sayacağım.
Fobi.
Ben iki tane şey yazdım. İkisini de doğru yazdığıma eminim.
Ya ben bir tane yazıyorum işte yeter miktar.
Bilmiyorum kanka.
Ben uğraşamayacağım.
Hadi.
Bilmiyorum ipucu verin.
10
Salla bir şey.
Ne?
Salla bir şey.
9 8
Bilmiyorum.
Salla.
7 6 5 4 ay bir şey unuttum.
Allah.
Geri geldi.
Eymen bir dakika önce hatırla.
Geri geldi. Geri geldi.
Ah!
Salak.
Tamam hadi. Herkes göstersin.
Tolgacığım okumanı bekliyorum.
Tolga okuyacak, Tolga okuyacak.
Böcekler bırak GTA 5. Böcekler arılar sivrisinek.
Çiçekten korkmuyorum.
Arı.
Evet. Tuna'yla şeyi kabul et.
Ya
Kimi?
Sen ne yazdın?
Böcekler.
Böcekler ama hepsi değil ya. Arıdan çok korkuyorum.
Burak GTA 5.
Ama ben şey yazmanızı bekliyorum.
Sivrisinekten de korkuyorsun bu arada.
Sivrisinekten korkmuyorum. Sivrisinek alerjim, alerjim var diye.
Korkuyorsun. tamam o yüzden korkuyorsun.
Tamam kabul et hepimizi.
Tamam öyle olsun hadi.
Ya hayır abi burada tek kabul et.
Tamam şimdi e, diğer soruya geçiyoruz. Yanlışlıkla bu sorunun cevabını verdim demin.
Merdivenlerden de.
Geç lan bunu.
Alerjim var mı? Varsa neye var?
Nereden bileyim ben?
Oo.
Oğlum bunu bil la.
Ne?
İki tane şey alerjim var bu arada.
Ya ben böyle oyunlarda inanılmaz hırslanıyorum.
Unuttum kanka unuttum.
Ya yapma. İpucu verme.
M yaptım ya. M yaptım oğlum.
M7 M'leri koyun, koyun alerjim var.
Bir şey diyeceğim. Ağzını açarsan fırlat.
Bekle dur daha 15 saniye geçmedi şike var.
Oha Eymen. Tamam. Bir, iki,
Hatırlamıyorum.
Kazandırmayacağım abi sana.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Kazandırmayacağım. Tuna'ya da kazandırmayacağım.
Bu- Bunlar hep şekli.
Neydi soru? Olmuyor bu.
3 2 1.
Tolga okuyacak zaten.
Oğlum.
O ne? Ne yazdın?
Giray yazmış.
Bilmiyorum.
Va- var laktoz ve
Unuttum.
Daha, daha demin dedi oğlum.
sivrisinek. Sivrisinek.
Fobi.
Evet, ikisi doğru bildi.
Laktoz ve sivrisinek dedim. Bak ben çok şey veriyorum.
Bravo bravo en iyi sensin.
Bu da üstten kazanıyor.
En iyi.
Üstten kazanıyor.
Ben ben orada sen...
Eymen şu anda çok kötü gidiyor.
Ya ben saymıyorum. Tam cevap sayılsın ya.
Attım mı?
Bu ne ya? Tuna eğlendi, Tuna eğlendi,
Tik atma.
Tamam, hayır hayır öyle şey yok.
Eymen de eğlendi. Tuna da Eymen de eğlendi.
Büyütemiyorum.
İkisine de verdin değil mi?
Tam verdim.
Bunların hepsi çekiliyor Tuna.
Üçümüze de diyor.
Bekle.
En sevdiğim şarkı. En sevdiğim grup şarkı ya da şarkı. Fark etmiyor.
yazacağım yazacağım.
Bekle
Kanka
En sevdiğim şarkı.
bunu, bu nasıl ya?
Beklesenize, beklesenize be.
Ben bunun İngiliz Türkçesini yazacağım.
Tamam.
senin şeyin sürekli değişiyor.
Ben nasıl...
Ama bir tane var çok seviyorum.
Gerçek cevap bu bak. Kara geceler.
Üzerime titre.
Hadi.
Üstüme çek.
Onu yazarsak kabul eder misin? Ben grup yazacağım.
Ne grup?
Hayır şarkı, şarkı.
Kanka senin sevdiğin çok şarkı var ama.
Tam grup yaz o zaman.
Bir sabah
Tamam.
Hadi hadi hadi.
gelecek kardan.
Oo dur. Üç tane
Bir,
Geldi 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 gel.
yazdım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti.
Ve hayır dur. Lana Del Rey.
Oku.
Eymen'den Em <coughs> Blackpink BTS The Streets ve The neydi ne bu?
Ne oğlum? Siz ne?
Okuyamıyorum lan.
Ben onun İngilizcesini...
Lana Del Rey.
He ben, ben
Lana Del Rey.
On, o ne yazdı?
The Mahalle Reflections.
O bu arada.
The Mahalle Reflection ne kardeşim?
En sevdiğim şarkı Reflection.
Tamam grup yazdım ben de Neighborhood ve Lana Del Rey de çok seviyor.
Tamam. İkisini kabul et.
Eymen
Tuna'yla
Kara
kardeşim sen oynama.
Tolga.
geceler üzerime titreyen.
Kardeş sussana. Blackpink ve BTS hemen.
Ben, ben her gün dinliyorum mesela.
Sana bir şey vereceğim.
Bir sonraki soruyu soruyorum.
Ne?
En sevdiğim tatlı.
Bilsem yazarım.
Ha.
En sevdiğim tatlı.
Tatlı.
En sevdiğim tatlı.
Kaşık bak.
Kes çarparım Tuna öyle bir şey yok.
Lan daha bugün söyledim.
Spoonful.
Bugün mü söyledi?
Kaçık kaçık.
Bugün söylemiş.
Evet.
bir saniye. Söyledi bunu markette söyledi hatta.
Kanka biz markette miydik?
Söylemedi.
Sustu da.
Tamam. Ya hepiniz bir şey yazın. En çok sevdiğim kabul edeceğim.
Söylemedi kameralar oynuyor.
<laughs> Kameralara.
Bu arada öğretmen yakalamazsa kopya çekebiliyoruz haberiniz olsun.
Hayır öyle bir şey yok. Patlatırım ağzını.
Spoonful değil.
Ya
Ya sesli düşünme.
Ekler değil.
Yaz. O ne? <gasps> Kopya verme. Ne yazdın?
kanka bilmiyorum salladım zaten.
O ne? Ne yazdın?
Salladım yanlış ya. Ne kadar sen
Triliçe yazmış.
Şehrazat hayatında bir kere triliçe yememişti.
Triliçe ne?
Bilmiyor değil mi?
Bu arada çok güzel bir şey. Karamelli falan çok canım çekti şu an.
Evet. Ben çileklisini çok
Aa ben seviyorum onu.
Çocukça sen
seviyorum.
Tamam belki de
sevmiyorsun.
Bayılırım.
değiştirmiyorum o zaman.
Sen sen karameli
Çileklisine bayılırım.
Çilekli falan böyle.
sevmiyorsun.
Ay evet.
Tamam tamam severim bunu.
Ben de kus.
Bak, Gösterin.
Saniyeniz kaldı. 3, 2, 1 bitti.
Göster.
Burnu yar göster.
Bir saniye gari.
Ne yazıyor orada?
Abi sen küçük biraz daha küçük göremiyorum da.
Ne yazıyor?
Sildim dur. Ben
Ekler.
Kara geceler üzerime titriyor.
Hadi gel.
Bitti yapma.
Tuana çıkamadan için mi koşturmuyorsun?
Evet. bir de korkuyorum yani. Bir de çıksam ne olacak yani? Sokan her türlü sokar.
Boğazımdan gitti.
Arkadaşlar Ekler, çikolata, çikolata trileçe.
Aldım. E, e.
Oğlum çikolata tatlı mı?
Değiştirme. Ayıp olmasın diye değiştirmedim.
Evet.
Tatlı çikolata da tatlı.
Ben hiçbirini saymıyorum çünkü benim en sevdiğim tatlı dondurma.
Yok protein.
Allah kahretmesin.
Yapın işte.
Aa bizim dondurmalarımız var.
Yani dondurma tat.
Sonra yeriz.
Evet biz onu konuştuk hatta market.
Dondurma tatlı sayılmaz bu arada.
En sevdiğim içecek. En sevdiğim içecek.
Aa bunu bilmem de ölsün ölsün yani.
Fanlarından öğrendik.
Şehrazat.
Efendim?
Detay, en çok detay vereni seç.
Hayır öyle bir şey yok.
Şey, Pardon.
Ay korktum ama. Bir bitir. Lipton Ice Tea limonlu.
Bakayım.
Lipton
Şeftali değil bu arada.
Lipton
Evet.
Ona puan vermiyorum.
Lipton
Hayır
Sana puan.
Bak bak.
altına başka bir şey de yazdım onu kabul edeceğim.
Lipton Deftali ve Pepsi Cola değil.
Bak bir garanti garanti oynadım ben.
Pepsi yazdım, kola değil yazdım.
Sonra sen sonra
Tut onu.
En sevdiğim e, ice limon.
Ice Tea.
Ama şeftali değil.
Doğru diyor bu arada en çok detay vereni kabul edeceksin. En çok ben verdim şef şey limonlu.
Sana iki tane sana iki tane çizerim.
Evet. Yaz çiz.
Hayır öyle bir şey yok.
çiz.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Altı tane çiz.
Kime?
Bana.
Tam seni seviyor muyuz?
Kanka sen yani ben.
Ama
Elime puan aldı.
Ama şeftali unuttum. Ben kendim şeftali içtiğim için bu limon tamamen uçtu gitti.
ama ben seni şeftali sevdiğini biliyorum.
Sayma inisiyatif sağlamıyoruz.
Eymen de ver Tuna'ya. Eymen de Tuna'ya ver.
İnisiyatif sağ.
Aşırı hayranlık duyduğum bir ünlü ya da kitap karakteri.
Şey da, ismini unuttum.
Yaz yaz.
Şapalak hoca.
Aa evet lan hatırlıyorsun. Tamam ben anladım
Ne bu?
Yok ne sır bir şey demedim.
seni de.
Tom Holland.
Şey, Spiderman.
Hadi yaz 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 yaz.
10
Ben
Ne yazmış?
Ho! Recep İvedik. Tom Riddle. Tom Riddle. Tom Riddle.
Evet doğru hepsi.
Rid.
Yanlış yazmış ona puan vermiyorum.
Hayır. Hepsine ver puan.
Vermiyorum.
Kara geceler üzerime
Tolga dövmeyeyim seni. Diğer soruya geçelim.
Elimde bir şey var.
Hayır Aren'le.
Patatesi mi tercih ederim nugget mı? Ay ne oluyor be?
4 3 2
Bakıyor bakıyor kopya çekti. Puanını kır.
Ya ama hayır kabul etmiyorum.
Puanını kır.
1
Kabul etmiyorum.
Hayır geçen de onunla konuştuk o biliyor.
0
Biliyorum biliyorum dalga geç.
Şike var. Şike var.
Kardeşim biraz daha küçült.
Şike var. Ay pardon.
Bakayım hadi göster.
Nasıl yazıldığına baktım sen de sen de yazamamışsın.
Görmüyorum oğlum.
Lan gerizekalı
Nugget.
Ben bilerek böyle yazdım ama Nugget
o değil.
O değil mi?
diye yazılıyor.
Hayır patates.
Nugget.
Kanka sen bak
Ya yürü git.
Hayır yemin ederim patates daha çok seviyorum.
kavga çıkar burada. Patatesi seviyorsun.
Nugget bazen bayıyor.
Tuna değiştirme Tuna.
Nugget bazen bayıyor.
Bay kahvaltını bile nugget yaparsın.
Lan lan
Boş yapma.
Patati yazdı.
kanka daha geçen sene dedim ki bak aç mesajları göster. Daha geçen sene dedim ki ben patatesi daha çok seviyorum.
Aha.
Ee, en sevdiğim takı.
Tabii.
Fazlalığa göre değil mesela. Burada fazla olanı söylemeyeceksin. Benim en sevdiğim söyleyeceksin.
Seninle biz bunu muhabbetini döndürdük seninle.
Şimdi fa- eğer fazlalığa göre demediyse bileklik net değildir.
Eymen.
Hatta ben
Eymen.
Ya kolye ya
bunu sana bir tane gün
Eymen.
küpe. İkisinden biri.
Eymen. Eymen.
beni ne kadar tanıyorsun diye bir test yapmıştım sana soruluk. Orada sormuştum.
Biliyorsam adam değilim.
Kanka bunu net bana böyle
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum oğlum.
Tamam.
söylemiştin. Bunu net bana böyle söylemiştin.
Eymen de biliyor. Hatta ikiniz de şey farklı bir şey söylemiştiniz. Ondan sonra nasıl yani falan olmuştunuz.
Ya ko- o zaman küpe.
Bilmiyorum bir dakika. Şurada kendi fotoğrafımı koyayım görsünler beni.
Ben kolye.
Öyle bir şey yapma ya.
Ne yazmış?
Oğlum koyma. Gösterme şu an dur.
Göstermek istiyorum belki.
Yazdın mı?
Göster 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 göster.
Yazdın mı? Göster.
Göster.
Ne yazdın?
Kolye kolye kolye.
Evet, hepsi doğru.
Ay dur ayağım çok titriyor lan.
Şapalak koyduk yani.
Fotoğrafım var mı orada sen bunu görmedin.
Tolga a- anksiyete tuttu.
Oğlum yapamıyorum bu.
Şimdi çok kritik bir soru soracağım.
Yazamıyorum.
Sonra. Sonra. Şimdi çok kritik bir soru soruyorum. En sevdiğim ya da en yakın arkadaşım kim?
Abi bir şey diyeceğim.
Çok belli oğlum.
Evet belli olur.
En sevdiğin.
En sevdiğim. Kendin de yaz.
Bir tane mi?
İki tane, üç tane hiç fark etmez.
Hayır bir tane yazacağız. En sevdiğin dedi.
İki tane.
E, bir tane yazacağım. Bir tane.
İki tane var benim. İki tane var.
Bir tane.
İki tane
Hayır.
Bir tane yazacağım.
var benim. İki tane var benim.
Hayır bir tane dedi. Number one'ı yazdım.
En, en sevdiğin arkadaş bir tane olur bu arada en yakın arkadaş.
Number one'ı yazdım. Number one.
Evet.
Number one.
Bir tane yazıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Hayır bakmayacaksın.
İndir. İndir.
Lan.
Hadi.
İndir.
Çevir.
Bruş indir. Arı geldi orada.
Hadi.
Arı geldi mi bebek geldi.
Hayır o küçük o. O küçük o küçük o.
Hadi.
Arı
Hadi.
Tuna, Tuğba, Polat başka cevap
Tuna mı yazdın?
Evet ona yazdım.
çıkarsak kalkıp
Sen ne yazdın Tuna? Kabul bu arada o da.
Tuana yazdım.
gidiyorum.
O da kabul.
Tuna göster.
Tuana yazdım.
Hepsine tik atabilirsin.
Tuana.
En çok bu ikisini seviyorum.
Ulan.
Kabul ya. Sıkıntı yok.
Eymen sana atmıyor değil mi?
Tuana Polat
Ben de atıyorum.
Hayır
başka cevap çıkarsa
Ey
Eymen at.
kalkıp gidiyor.
Bir sonraki sorumuza geçiyorum.
Kanka bok ya ya.
3
En büyük korkum ne?
En büyük korkum ne?
Ya böyle bir soru ben sordum mu? Ha en büyük korkum. Hayır en en büyük korkum.
Eymen, Eymen ne yazacağım biliyorum ben.
En büyük korkum.
Bu değil mi oğlum?
En en büyük korku senin birçok
A- Fobi ile aynı şey ki.
Eymen göster bakayım bana bir.
Aa, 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 fobi farklı bir şey. ö- Korku farklı bir şey.
senin çok büyük korkuların var.
Tahmin ettim mi yazdın?
Tamam yaz bir tane.
İki tanesini yazacağım.
Tamam. Ne yazdı ya? Eymen düzgün bir şeyler yaz.
Düzgün şey.
Çok ben çok klasik bir şey yazacağım. Aynen. Bekle yazamıyorum.
Tam düşündüğüm yazmış.
Evet.
Adamlar.
Bana göster ben de göreyim.
3, 2, 1.
Bekle yazamıyorum.
Ne yazmış?
Böcek, Giray.
En büyük korku.
<laughs> Ailesini kaybetmek gelecek kaygısı biraz.
Ben mi ailemi vefat etmesi?
Ben öyle korku da mı kabul ediliyor?
Ailenin vefat etmesi.
Tuna'yla Tuğla'yı kabul et.
Allah belanı versin.
Ya klasik en büyük fo- fobi ya.
Ne yazdı? Ne yazdı?
Ya oğlum ben öyle
Aile vefat
Ben de öyle yazdım. Giray falan yazdım işte herhalde.
Benim en büyük korkum ölüm bu arada.
Böcekler.
Öyle mi?
Evet ölüm. Ya aynı şey zaten.
Baya büyük korku.
Ölüm aynı şey.
Ya ben ne bileyim.
Genellikle neye sinirlenirim ama genellikle.
Her boka.
Ya daha demin söyledi cevapladı ya.
Her boka.
<laughs> Peki unuttum ama. E, e, e.
Hayır ama genellikle. Ama bak mesela böyle bir kere iki kere yapılan şeylerden bahsetmiyorum.
Kopya çekmeyelim arkadaşlar.
Genelde olan ve benim çok sinirlendim.
Bunu kabul edeceksin bu arada.
Bakarız.
Edeceksin.
Bakarız.
10 numara var.
Edeceksin. Zorunluluk.
Hadi.
Yok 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 ya.
Kanka hepsi doğru söz.
Hala hepsi dememiş.
Bu, bu, bunu yazdım direkt. Aynı şey.
Gör
Bu ne?
O değil mi?
Anama küfür etme.
Ne bileyim ben.
Eymen'in en büyük korkusu böcekler.
Bu arada falan kötü örnek oluyor.
Osuruk böceği gelmiş koluma. Videodan görürsünüz.
Videodan görün.
Bir.
Soru neydi?
E, genellikle neye sinirlenirim?
Kanka arasına V koyacaksın tamam mı?
Ama genellikle.
V. Hadi.
Genellikle.
V koyacaksın arasına.
Yazdın mı?
Tutunu. Ya bak siz
Yazdın mı?
Sinir et.
infolaşıyorsunuz orada.
Dur dur dur.
Hayır genellikle.
Ay genellikle ben soruyu anlamadım.
Hadi hadi ya.
Arkadaşlar, ay pardon. Arkadaşlar.
Of evet. Bu Tuna'nınki.
Hayır o değil abi. O işareti falan
Bu da bu.
Sinir
değil ya.
Bakayım. Bakayım.
etmek ve her boka sinir olmak.
Bakayım. Bakayım ya göster bana.
Gal öyle
Ama göster bana. Sinir etmek ne ya?
Kanka bu arada sinir etmek de sayılır ok atma.
Evet.
Yani aynı şey.
sen konuşurken
Zaten senin
Üçü de kabul. Üçü de kabul.
sözünün kesilmesi ve olma,
Çok sinirleniyorum ona.
Bakayım sen de.
Çok gıcık oluyorum.
olmadım olmadı olmadık yerde
Sen konuşurken kesilmesi ve olmaz.
Sinirlenince nasıl bir tepki veririm?
ayağım şey oluyor.
Sinirlenince nasıl bir tepki verirsin? Sinirlenirsin yazabilir miyim? Bir dakika lan.
nasıl?
Sıfır.
Döveceğim.
Hayır bitti bitti bitti
Göster kameraya göster.
Tun Tuana şuradan
bitti kabul etmiyorum.
Tamam.
göstersene.
Ben de göreceğim.
Tuana şuradan göstersene.
Kanka küçük küçük farklı farklı yaptım.
Ama fazla.
Bu çok doğru.
Ne diyor?
Eymen
Okusana.
Derlenmek işte ya direkt.
göster.
Kudurursun, delirirsin, bağırırsın, sinirlenirsin, döversin.
E, de, derlenmek işte direkt sinirleniyorsun.
Reis ben okumayacak mıyım ya?
Ay bu doğru.
Ben tepki yazdım
Bakayım.
Ben bir tane yazdım uğraşamayacağım o kadar
direkt. Ya saçma
Evet hadi.
fazla yazma.
Tamam.
Salak salak davranma.
sapan şeyler yapma, salak salak davranma, dangalak
Yani ben Eymen'i atasım gelmedi şu anda mesela.
Ben de döverim.
Eymen'i atamayacağım.
Hayır hayır o, o çok doğru ama.
Hangisi?
Senin yazdıkların. Beni gerçekten strese sokan şey nedir?
Her bak.
Gelecek.
Ya Allah'ım yarabbim.
Salladım bunu. Herkes öyledir diye düşünüyorum.
En yakın olanın kabul edeceğim evet. Ben de bilmiyorum çünkü.
En en böyle
Hadi 3 2 1 bitirişi.
Ben okuyacağım.
Bir dakika.
Bu rapim iyi ve bitirici.
Ben okuyacağım.
Ben Feride bize şey yapmaz herhalde.
Bana göster.
sen söyleyince atmazdı.
Gelecek kaygısı, Giray ve Giray'la ilgili olan her, her şey.
Her yerde girer var.
Belirsizlik. Gelecek kaygısı.
Kanka Tuana.
Ya hayır, gelecek kaygısını alamazsınız.
Tuana.
Teşekkürler, teşekkürler.
Nasıl Tuana ya?
Nasıl Giray ve Giray'la olan ilgili olan her şey.
Ya sus kes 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 kes.
Giray niye gelmedin?
Eymen. Eymen sen birinci ol tamam mı? Ben adam değilim bu arada.
Ben denizi mi tercih ederim yoksa ormanı mı? Yazdınız mı?
Ormanda ne yapacaksın oğlum?
Kanka yapma.
Deniz.
Hayır anlık tepki verirsin de. Hadi böyle. Ya böyle.
Ben şimdi buna Aklıma geldikçe güleceğim.
Ay! Şu an şu an ben size diyeyim.
Eyvah.
Arkadaşlar abone olmayanları dövüyormuşuz öyle haberler aldık biz.
Koyma.
5, 4.
Sadece cevapları göster.
Şey şey buraya kadar geldiyseniz e, yoruma.
Her şey cevap. Bir saniye.
Göster 3, 2, 1, 0 bitti.
Yani yaşamak yok ama demiş tabii.
Deniz ha.
Evet hepsi doğru Deniz.
Ormanı tercih eden
Ya Şehrazat tam bir yaz kızı sun person yani.
sapıktır.
Bu çoktan seçmeli bir soru olacak. Bu- Unuttum soruyu. Sadece yakın. <laughs> Sadece
Hadi hadi.
Okey. Köpeğim olsun ismini Giray koyacağım vallahi billah.
Tuna bir ay.
Sadece yakınlarımın bildiği bir özelliğim.
Onu peki.
Hadi.
Kanka özelliği nereden bileyim yani?
Hayır yani sa- genel yakınlarımın yanında yaptığım bir şey öyle say.
Haslam bir şey diyebiliyorum.
Nasıl onu peki?
Ne bilelim oğlum biz.
Haşlan bir şey diyemez.
Şey zorla.
Hayır. Yani şey böyle normal bir arkadaşım bilmez ya da normal bir insan bilmez ama çok yakın arkadaşım bilir öyle şey.
Bıçak zorla verin.
Kanka ama şu an anlamadım.
Karşılanmış eti kimse bilemez.
E mesela sen de gelmiş, gelmiş.
Ay ben. Evet.
Ay, arı var, arı var, arı var, arı var.
İnşallah gelir de tekrar
Elimden.
diyor.
Oha o ne? Ne diyor?
Polen topluyor polen bak.
Polen mi topluyor?
Anam
Ne dedi?
Bir şey demedi.
bu öldü. Eymen.
Bu bal arısı.
Evet.
Ne bal arısı, eşek arısı.
Yapma yapma yapma.
Hadi.
Orası görünüyor. Tolga şuraya baksana. Görünmüyorsa kalsın bir şey olmaz.
Neresi?
Şuraya telefonu bak.
Y- Görünüyor ucunda.
Sen ucundan görürsün bir şey olmaz ne olacak?
Tamam bir şey olmaz.
Yapma düşüyor düşüyor.
Atıyorum yere.
Ya.
Tövbe estağfurullah.
Evcil hayvan yani böyle kedi köpek dışında bir hayvan alacak olsam ya da bir hani hangisini istiyorum?
Oo.
Kanka
Giray
Ne istiyorum?
nereden?
Giray.
Ne istiyorum?
Giray'ı istiyorsun. Giray hayvan.
Ge- sana geçen söyledim. Bugün size söyledim.
Söylemedim maymun.
Bilmiyorum.
Cici kuş.
Adını bilmiyorum ama az buçuk şey yaptım.
Tamam tamam. Tamam tarif et anlarım ben.
Yine bildim bu arada.
Bravo en iyisi sensin.
Ben de bildim.
İnşallah bilemez.
Aa, biliyorum, biliyorum.
Ornitorenk ne lan?
Hadi.
Kanka o senin dediğin şey
Kanka şey.
Hadi.
işte.
Uzun olan.
Sincap'a benzeyen lavuk.
Evet.
Evet evet o.
E, şu mu?
Arkadaşlar şşş.
Evet evet evet.
Hayır diyeceğim ama.
Ama onu saymıyor. Sen tanına bakmışsın.
Hayır. Bakmadım. Oğlum bakmadım ya.
Bak şu hareketten belli de.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Lan
Şu
Cidden bakmadım.
bakmadım.
hareketten belli.
Bakmadım, bakmadım.
Ha tamam o zaman. Tamam kabul o zaman.
Tamam kabul ettik de.
Bakmadım.
Peki
Gelincik.
Ö- Öğretmen görmeden kadar çok acıyor.
Gelincik.
Vardan var.
Draco Malfoy dövüşüyordu ya
Oo,
Kanka
böyle.
itiraf etti.
o, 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 bunlar
İtiraf etti.
Hayır.
yanlış yapmıyor.
Arkadaşlar linçleyin.
Gelincik de farklı.
Bakmadım.
Linçleyin.
Tamam ama ondan bahsediyor.
Sırtım çok ağrıyor zaten.
Sen VAR'a gideriz.
Hayır monitoring farklı.
Lan sikeyim Allah çarpsın çok kötü acıyor.
Ornitorenk ne?
Küfür etme.
Monitoring bu bekle göstereyim.
Kanka ornitorenk dediğim şey o uzun olan işte.
Kanka yanlış bilmiş.
Benim bildiğim olan uzun olan.
Ha.
Kanka bak şu.
Ornitorenk hayır bu değil. Bu gagası var ornitorenk'in.
Hayır.
Ha tamam tamam anladım ben senin ne demek istediğini.
Herkes tik mi? Tuna hariç.
Penis ve pöp.
Evet. Tamam son iki tane soru var.
Son herkes tik mi?
Yaptım. Evet.
Tamam.
Allah.
Demez dedi.
Yaptığım en garip şey ne?
Oha buna çok genel bir soru bu.
Yani hayır yani evet işte. Hani size göre çok garip.
Arı sesi geliyor.
Hayır hayır balon sesi o.
Kanka o zaman bize göre oluyor ki senin senin olmuyor. Bizim sorumuz.
Evet. Biz...
He?
Ben bakacağım hani en garip hangisi seçeceğim.
Ne?
ya komik bir şey yazabilir miyim? Garip bir şey değil
Sinek bu sinek.
Tamam hadi.
aslında ama çok...
Tam bana göre mi?
Aynen.
Buraya gelemezsin bir daha.
Merdivenden 30 kere yuvarlanıp kapını...
Arkadaşlar okuyorum.
Oo! Ben merdivenden yuvarlandım okuldayken.
Merdivenlerden düşmek.
Aga ne yaptı biliyor musun? 30 kere yuvarlandı kafasının üstü amuda durdu sonra.
Arkadaş.
Ne yazmış? Ne yazdım?
Kardeşler.
Göster bakayım.
Ne yazdın?
Aga okuyacağım. Göster göster okuyacağım.
Oku. Oku. Boş boş konuşma oku.
Merdivenlerden düşme. Merdivenlerden 30 kere varlıp kapı üstü düş- dur- durmak. Ben bile beceremezdim.
Wattpad yazma.
En garip kime kime veriyorsun?
İyilik yapmak her zaman kötü bir şeydir. Bu ne demek?
Ne veriyorsun?
Hani 3 sayfa çıktı.
Senin iyilik yapanları düşünüyoruz demek.
He?
Tuana, sen de Tuana'ya verdin. Tamam sayacağız şimdi.
Ya ne yapıyorsun sen? Sen o hareketi yapacak adam mısın lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Hadi gel oynayalım.
Bitti mi?
8, 9, 10,
Oğlum görmüyor musun?
Tuana kazandı.
11, 12, 13. Puanları söylüyorum. En düşükten en yükseğe doğru söyleyeceğim.
Hadi.
Eymen 10 puan.
Bravo Eymen.
Tuna 15.
Ay.
Ama ama Em- ama Eymen hepsini Giray'dan dolayı kaybetti.
Tuana 16.
Sen?
Hı? Ben kopya çektim üçünü.
Kopyayla çekti evet. Ya ben de sürekli baktı baktı sonra ben 15 o ben bok 15.
Bu arada benim puanlarım Tuna'ya yazmış olabilir benimki de.
Tuana kazandı.
Teşekkürler. Hallet.
Kazananımız Tuana. Tebrik ederiz. Alkışlayalım. Alkışla.
Eymen alkışlayayım mı?
Ha!
Eymen alkışlayayım mı?
Bravo Tuana. Aa!
Oradan bir şey düşünüyordum da.
Yapma. Arkadaşlar TikTok ve Instagram hesabımı şuraya koyuyorum. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu videoyu da takip edip e, beğenirsiniz. Ya Tolga!
Videoyu takip edin arkadaşlar.
Allah. İtleyin şunu itleyin.
Arkadaşlar videoyu takip edin.
Ya Şuraya TikTok ve Instagram hesabımı koyacağım. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Orayı da aktif olarak kullanıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
Giray kızdı.
Hepinizi kocaman öpüyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Giray kızdı.
Görüşmek üzere.
Giray kızdı.